Herkese merhaba, ben NoorCM Araştırma Birim Müdürü Tuğba Özay. Oldukça yoğun haftalardan geçtiğimiz bir haftadan bu haftada size merhaba. Şimdi öncelikle piyasalardaki fiyatlamalardan kısaca bahsetmek istiyorum ama asıl bahsetmek istediğim konu aşı çalışmaları ile ilgili geçtiğimiz gün Pfizer'dan gelen açıklamalar sonrasında hangi sektörler ya da hangi hisseler bu haberden nasıl etkilenir, neye yatırım yapmak, bu noktada sizlere kısaca bilgilendirme yapacağım bu videoda. Öncelikle piyasalarda e, A B D seçimlerinin sona ermesinin ardından bir rahatlamanın ön plana çıktığını görüyoruz. E, adayların biden ve Trump'ın hangisinin galip geldiğinden ziyade şu an itibariyle piyasalardaki fiyatlamalar seçim belirsizliğinin ortadan kalkmış olmasından kaynaklanmakta ve e, Biden'ın delegelerin büyük bir çoğunluğunu alması nedeniyle şu an resmi anlamda yazılı bir açıklama gelmemiş olmasına rağmen piyasalardaki fiyatlama Biden'ın zaferinden kaynaklanıyor. Biden seçilmeden önce seçim vaatlerinde iki trilyon dolarlık ek mali paketle ilgili bir beklenti, bir vaatte bulunmuştu. Bu vaat akabinde piyasalardaki beklenti aslında bol likiditenin devam edecek olmasından kaynaklı Olum, fiyatlamalar olumlu seyretmeye devam etmekte. Bunun hemen akabinde dün itibariyle gelen aşı çalışmaları da artık ekonomiler normalleşmeye dönecek mi beklentilerini bir miktar daha ön plana çıkarttı. Küresel piyasalarda yüksek fiyatlamalar devam ederken, yani trendlerin devamını özellikle endeksler tarafında yeni rekor seviyeleri görürken özellikle pandemiden görece olumsuz etkilenmiş Avrupa ve Güney Amerika gibi e, ülkelerde, bölgelerde fiyatlamaların biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. Şu an itibariyle salgında hala tam anlamıyla bir e, iyileşme ya da toparlanma, vakalarda azalış söz konusu değil. Ancak aşı ile ilgili çalışmalar bu beklentilerde biraz daha e, umut ışığı oldu diyebilirim. Yurt içi piyasalara dönmemiz gerekirse tabii ki küresel piyasalardan olumlu etkilendiğimiz A B D seçim belirsizliklerinin ortadan kalkmasıyla küresel piyasalardaki yükselişlere paralel bizde de yükselişlerin ön plana çıktığını, çıktığını gördüğümüz günlerdeyiz. Ancak içerideki gelişmeler bir miktar daha T L varlıklarının şu an itibariyle güçlenmesinde en etkili rol oynayan etkenlerden. Cuma günü itibariyle gelen haberlerde Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınarak yerine Naci Ağbal'ın geldiğini görmüştük. Ağbal'ın yapmış olduğu bankacılık bankalarla birlikte yapmış olduğu görüşme akabinde e, yapmış olduğu açıklamalar bir miktar piyasalardaki beklentileri artırdı. Çünkü e, Ağbal yapmış olduğu açıklamalarda fiyat istikrarını sağlamak adına on dokuz Kasım'a kadar fiyatlamaları ve piyasayı izleyeceklerine ve gerekmesi halinde ellerindeki bütün araçları kullanacaklarına yönelik açıklamalarda bulunmuştu. Bu açıklamalar aslında on dokuz Kasım'da Merkez Bankası'nın toplantısı var. E, piyasa beklentisi iki yüz baz puan civarında bir faiz artışıydı. Ancak bu noktada e, yapılan açıklamalarla birlikte gelinen nokta acaba dört yüz beş yüz baz puan gibi bir faiz artışı gelecek mi beklentilerini ön plana çıkarttı. Tabii ki e, dün itibariyle, geçtiğimiz gün itibariyle aslında Berat Albayrak'ın istifa etmesi her ne kadar e, kafalarda bir miktar soru işareti bıraksa da dün itibariyle de Berat Albayrak'ın görevinin yerine Lütfi Elvan'ın açık, e, atandığını gördük. Bu da bu sürecin uzamaması anlamında, piyasada belirsizlik yaratmaması anlamında olumlu bir haber akışı, olumlu bir gelişme diyebilirim. Aşı ile ilgili e, gelinen nokta itibariyle e, Pfizer açıklamalarında yüzde doksan oranında bir başarı elde edildiğinden bahsetti. Tabii ki e, piyasanın realitesi gereği beklentinin fiyatlandığı, gerçekleşenin satıldığını her zaman görüyoruz. Şu anda beklentiler aşının bulunmuş olması nedeniyle, bulunmaya çok yaklaşılmış olması nedeniyle artık e, pandemi döneminden çıkacak mıyız? Ekonomiler normalleşecek mi? Bu beklentileri ön plana çıkarttı ve özellikle sektörel olarak bazı sektörlerde ayrışmalar gördük. Burada yurt içi piyasalara baktığımızda özellikle dün ve bugünkü fiyatlamalar, yani haberin geldiği gün ve bugünkü fiyatlamalar özellikle pandemi döneminden bu yana geri planda kalmış e, ulaştırma tarafı hisselerini ön plana çıkarttı. Yaklaşık dün ve bugünkü kazançlara baktığımızda Türk Hava Yolları, Pegasus, e, T A V gibi hisselerde yüzde yirmiye yakın değer kazançlarının ön plana çıktığını gördük. Şimdi aslında e, öncelikle hisse dışı aşıyla ilgili bu çalışmalarda gelinen durum, hisse dışı neleri, hangi yatırım araçlarını olumlu etkiler diye değerlendirirsek hisse detaylarına gelmeden önce burada e, özellikle gelişmekte olan ülke para birimleri, biz de bunların içinde yer alıyoruz, e, T L. Bunun yanında petrol, bakır, demir, çelik gibi e, emtialar ön plana çıkmakta. E, çünkü zaten e, dün itibariyle bu haberle birlikte petrol tarafında da yüzde ona yakın bir değer artışı gördük. Bunun yanında hisse tarafına baktığımızda tabii ki ilk ön plana çıkan havacılık sektörü. Şirket olarak e, az önce de bahsettiğim gibi Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V e, bunları verebiliriz. Rafineri tarafında Tüpraş ön plana çıkmakta. Bunun yanında e, turizm tarafı da zaten pandemiyle birlikte ulaştırma sektörü gibi geri planda kalmış ve yeterli performansı gösterememiş sektörlerden de e, ve turizm sektörü hisselerinde de e, global yatırım e, holding olsun, net holding olsun, burada da yukarı yönlü bir fiyatlama görülebilir. E, bunun yanında Hem aşı çalışmalarıyla ilgili gelinen noktalar hem de Merkez Bankası'ndan beklentilerin bir miktar daha artması e, bankacılık sektörünü de olumlu anlamda ön plana çıkartıyor. Tabii ki e, şu an net bir açıklama ya da net bir haber, haber akışı olmamakla birlikte aktif rasyo ile ilgili görüşmelerin sürdüğünün ve bu konuda e, önümüzdeki günlerde gelecek aktif rasyonun tamamen ortadan kalkması gibi e, gelebilecek bir haber akışı bankacılık sektörü hisselerinde önemli e, yükselişlerin ön plana çıkmasına neden olabilir. Tabii ki e, aşının bulunması bir yerde ekonomilerin de normalleşmesini beraberinde getireceğinden sıkıntı yaşanılan sektörlerde de bir miktar iyileşme görebiliriz. Burada özellikle ekonomilerin kapanmasıyla birlikte otomotiv tarafında ciddi anlamda e, üretimin durmuş olmasından kaynaklı bir problem yaşanmıştı. Bu durum bankacılık ulaştırmanın yanında otomotiv sektörüne de olumlu yansıyabilir. Ee, özellikle bankalardaki yaşanılan bu bankaların yeterli performansı gösterememesi ve karlılıklarının düşük olması Koç Holding ve Sabancı Holding gibi içerisinde e, bankaların banka iştiraklerinin bulunduğu hisselerde de performansları bir miktar sınırlamıştı. Haber akışının bu şekilde gelmeye devam etmesi ve Merkez Bankası'nın beklentileri karşılamasıyla birlikte bu, biz bu şirketlerde de performansın bir miktar daha arttığını, alımların bir miktar daha momentum kazandığını görebiliriz. Olumsuz açıklanabilecek sektörlere baktığımızda, olumsuz bu haber akışından olumsuz etkilenebilecek sektörlere baktığımızda yılbaşından bu yana getirilerine baktığımızda en çok en çok getiriyi getiren sektör teknoloji endeksiydi, teknoloji sektörü hisseleriydi. Tabii ki ekonomik normalleşmeye geçmekle birlikte teknolojiye olan bağımlılığın azalması da özellikle teknoloji şirketlerinde bir miktar kar realizasyonlarını getirebilir. Ancak burada bu e, satışların sınırlı olabileceğini düşünmekle birlikte bir miktar e, satış görebiliriz. Sınırlı olmasını düşünmemizin nedeni de pandemiyle birlikte aslında yeni bir döneme geçtik, yeni bir düzene geçtik ve her ne kadar şu an aşının hayatımıza girmesi belirli bir zaman alacak olsa da aşının hayatımıza girip e, artık normalleşmeye daha da başladıktan sonra dahi teknolojinin teknolojiye olan bağımlılığımızın hayatımızda e, yer almaya devam edeceğini düşünmemizden kaynaklı bu sınırlı geri çekilme bekleyişimiz. Diğer taraftan T L varlıklarda yaşanan bu gelişmelerle birlikte bir güçlenme var. Şu an itibariyle gelinen noktada T L'de özellikle Merkez Bankası Başkanı açıklamaları ile birlikte bir gevşeme yaşadık. Ancak e, yurt içi taraftaki rakamlara baktığımızda yurt içi yerleşikler, gerçek kişiler T L, e, dolar satıyor olmalarına rağmen kurumlar tarafında borçluluklar nedeniyle dolara olan talebin hala devam ettiğini görüyoruz. Şu an itibariyle yeni bir trend oluştu diyebilmemiz için çok erken.
Ancak Merkez Bankası'nın piyasalarını beklen, piyasa beklentilerini karşılaması ve dolar endeksindeki düşüşün devamı halinde biz önümüzdeki haftalarda dolar T L'de sekiz seviyesinin altını da görebiliriz. Tabii ki bu noktada dediğim gibi Merkez Bankası'nın kararı önemli olacak. Şu an itibariyle yeni bir trend oluşmuş değil ancak yaşanan gelişmeler T L varlıklar açısından pozitif. Herkese bol kazançlı hafta sonu, haftalar diliyorum.